Tatlım, cesur ol.
O anılar yeniden canlandı. Cesur olmak neyi değiştirir ki Osman Bey?
Bana bir bak. Ben henüz umudumu kaybetmedim.
Senin için daha kolay.
Sen öyle zannet Surayya. Çünkü ben şimdiye kadar sana kendi zayıflığımı göstermedim.
Hayır Osman Bey. Nedeni bu değil. Sen Alya'yı kendi kızın olarak çok kolay kabullendin biliyorum. Ama benim için tek kızım Barkat'tı. Ve her zaman da böyle olacak. Onun yerine bir başkasını asla koyamam. <laughs> Bunu kesinlikle yapamam. Benim gözlerim hala her yerde sürekli Barkat'ı arıyor. Ve ona olan hasretim hiçbir zaman bitmeyecek. Evimize tekrar geri döndüğü zamana kadar ve son nefesimi verinceye kadar asla bitmeyecek, asla.
Allah korusun.
Çan teyze, ne oldu? Niye yengemin kahvaltısını kaldırıyorsun?
Hanımefendi aç olmadığını söylüyor Alya Hanım.
Tamam, bana bırak. Selamünaleyküm yenge.
Yengecim, derin bir acı hissettiğinizi biliyorum. Ancak yemek yememek kederinizi dindirmeyecek. Bu sabah babamla konuştum. Dünden beri aklımda o kadar çok soru var ki. Bunlara bir yanıt bulmak zorundayım. Bhopal'e ve aileme yönelik öfkenizi artık çok iyi anlıyorum yengeciğim. Taraf tutmayacağım. Ancak lütfen bana inanın. Babamın bir kardeşi olduğunu dün ilk kez sizden öğrendim yenge. Bunu gerçekten bilmiyordum. Mirhan, benim amcam. Yenge, onun evde bir fotoğrafı bile yoktu. Doğduğumdan beri adını hiç duymamıştım. Bu sabah babam dedi ki, Barkat'ın bu evden kaçırıldığı gün onunla bütün ilişkisini kesmiş. Bir daha hiç görüşmemiş. Ancak buna rağmen babam, dayımın ve sizin çektiğiniz acılardan yine de kendini sorumlu tutuyor. İnanın o suçsuz yenge. Kalbinizde Bhopal için taşıdığınız nefreti yine bir Bhopal'le dindirebilir. Bunu ben yapacağım. Yapacağım. Söz veriyorum. Vallahi yenge. Bugün babama kızı olarak bir söz verdim. Ve şimdi de geliniz olarak size aynı sözü veriyorum. Barkat'ı bu eve geri getireceğim.
Sen kendini ne sanıyorsun? Hı? Yoksa onu aramadık mı sanıyorsun? Yani Osman Bey onu bulmak için yeterince çabalamadı mı? on sekiz yıldır hiç durmadan arıyoruz onu. Ailesinin on sekiz yıldır yapamadığı şeyi sen mi yapacaksın?
Ama şimdi Mirhan dönmüş. on sekiz yıl sonra o dönmüş yenge. Bu sanki Allah'tan bir işaret gibi. Bize bir işaret gösterdi. Onu da bulmamıza yardım edecektir. Onu bulmak için de ne gerekiyorsa yapacağız. Başarıp başaramayacağımız Allah'ın kararı olacak ama kalbim diyor ki Barkat'ı bulacağız. Yemin ederim yenge. Size söz veriyorum. Ve inanın sözümü tutacağım. Bana inanın. Barkat'ı bulacağız.
Suraya'cığım, Alya çok haklı. Mir bunca seneden sonra tekrar karşımıza çıktıysa bunu gerçekten de Allah'ın işareti olarak görmemiz gerekiyor. Bundan sonra daha kötüsü olamaz.
İnşallah.